Merhaba dostlar. Mevcut ilişkimiz için duymamız gereken mesaj nedir diyelim mi kartlarımıza? Enerji kartlarımız bize söylesin. Ee, görüştüğümüz kişi, hayatımızda olan insan, durum, sevgilimiz için, ilişkimiz için enerjiler ne söyleyecek? Kart kendi attı ama iyi bir kart atmadı. Oh. Bakalım iki kart daha alayım yanına. Hmm. Evet. Arkadaşlar kendini atan kart bu. Ee, bir uyarı. Fırtına uyarısı verdi. Şu an mevcut iliskinizde sıkıntı yaşıyor ve karar verme aşamasında iseniz eğer bir şeyler ters gidiyor ee, ve ne yapacağınızı bilemiyorsanız doldunuz, patlamak üzeresiniz belki de, çünkü bu kartı fırlattı, kendini attı ve bir eylem planınız var. Durumu bitirmek olabilir. İçinizi dökmek olabilir. Ee, biriktirdiğiniz bazı durumları kusmak gibi olabilir sevgilinizin üzerine. Kartlarımız aslında bir e, gereksiz bir e, kopuşu da işaret ediyor. Sanki öfkeyle kalkıp zararla oturacağınız bir durum gibi. Dostlar, bu açılımı dinleyenler bugün için, birkaç gün için her ne varsa aranızdaki sorun, biraz daha sakin kalmaya çalışın. Şu anki fırtına uyarısı bir geçsin. Enerjiler şu an için ilişkiyi zorluyor olabilir. Bu durumda siz böyle bir karar alma gibi ya da böyle bir rahatsızlık duyma gibi, bir içsel sıkıntı gibi bunu yaşıyor olabilirsiniz. Sonucunda üzülebilirsiniz. Biraz beklemede kalın. Birkaç gün sonra sakin kafayla bitecek mi, devam mı edeceksiniz ona karar verin. Çünkü çağların şifacısı verdi kartımız. Bakın, fırtına uyarısı, eylem ve çağların şifacısı. Bu üç kart yan yana geldi. Şimdi bu üç kart aslında içinizde bir fırtına koptu kopacak. Bir takım şeyleri yıkıp dökeceksiniz. E, dökmeye, hareket etmeye ve hangi anda bunu yapmaya bir plan içinde olabilirsiniz diyor kart. Her ne yaşıyorsanız şu an için bunu yapmayın diyor. Şu an için bunu yapmayın diyor. Siz bu durumu evet şifalandıracaksınız. Bu durumu kurtaracak olan, düzene sokacak olan sizsiniz. Siz bir şifacısınız. Yaşadığınız sıkıntı her neyse şu an için gezegenlerin konumundan, e, enerjileri, enerjilerden ilişki, ikili ilişkileri zorluyor olabilir. Siz de kendi gezegeniniz, doğum anındaki gezegeniniz işte açısından kaynaklı E, burç uyumunuzdan ya da uyumsuzluğunuzdan kaynaklı bir takım sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Şu anki gergin enerjiler çekildikten sonra sakin kafayla bakın ve e, bitirmek mi, orada devam etmek mi, şifacı kimliğinizle daha net ve daha doğru karar vereceksiniz diyor kartlarımız. Net söyleyeyim, şu an için hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Bitirme kararı aldıysanız veyahut da şimdiye kadar biriktirip biriktirip sen bana bunları bunları yapmadın veyahut da ben senden şunu bekliyordum böyle olmadı gibi durumları izah edip de artık ayrılalım demeyi planlıyorsanız şu an için beklemede kalın diyor kartımız. Doğru bir zaman değil. Yani bunları konuşacak doğru bir zaman değil. Daha sakin bir zamanda daha bir şifacı kimliği ile e, bu sorunları masaya yatırıp daha güzel halledeceksiniz. Daha güzel üstesinden geleceksiniz. Eylem planı içindesiniz, yapmayın. Eylem planı içinde olan dostlar, sakin kalın. Şu an için dengede kalın. E, her ne yaşıyorsanız biraz beklemede kalın dedi kartımız. Evet arkadaşlar, ne yaşıyorsanız şu an için tam doğru karar veremiyor, veremeyecek bir enerjide olduğunu söyledi kartlarımız. Biraz bekleyelim. Birkaç gün sonra sakinleştiğimiz zaman daha salim bir kafayla ne yapacaksak ona karar verelim. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın sevgili dostlar.